Çocuklar merhaba. Geçen videoda size kesir sayılarının sayı doğrusunda gösterilmesini anlatmıştım. Bugün de size birkaç örnek verdikten sonra birim kesir konusuna geçeceğim. Öncelikle burada bakın örneklerimiz var. üç adet örneğimiz var ama bayağı bir burada harflerimiz var. Harflerin karşılık geldiği kesir sayılarınızı bulmamız isteniyor. Şimdi bakacağız bunlara. Birinci örneği zaten kendisi yapmış. A harfine denk gelen kesrin sekizde üç olduğunu, B harfine denk gelen kesrin sekizde altı, C harfine denk gelen kesrin ise sekizde yedi olduğunu söz göstermiş. Bu sekizler nereden geldi? Çocuklar bu sekizler sıfır ile bir arasını sekiz parçaya bölmüş demektir. Buradaki üç de üç adım ilerlediğini gösterir. Yine aynı şekilde B harfine baktığımızda yine paydadaki sayının sekiz tane parçaya bölündüğü için sekiz yazılmış. altı ise yukarıdan altı adım gittiğini göstermektedir. C kesrinde ise yine aşağı, aşağısının yani sıfır ile bir arasının sekiz parçaya bölündüğünü, C'ye kadar ise yedi adım gittiğini göstermektedir. Şimdi bize burada bir boşluklar verilmiş. Bizim bunları doldurmamız isteniyor. Çocuklar bu sorularla çok karşılaşabilirsiniz ama çok kolay, aslında çok eğlenceli konular. Şimdi öncelikle ilk yapacağımız şey sıfır ile bir arasını kaç parçaya böldüğünü bulacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya bölmüş. Demek ki çocuklar bu kesirlerin hepsinin paydası dokuz. Bakın böyle yerleştiriyorum. Hepsinin paydası dokuz. Çünkü dokuz parçaya bölmüş. Şimdi D harfine kadar kaç adım ilerlemiş ona bakacağız. Bir adım ilerlemiş. Demek ki D harfinin olduğu kesir dokuzda bir. E harfine kadar bir, iki adım gitmiş. Demek ki dokuzda iki. F harfine bir, iki, üç, dört adım gitmiş. Demek ki dokuzda dört. H harfine bir, iki, üç, dört, beş, altı adım gitmiş. Yani dokuzda altı. Z harfine e burası dokuzda altı olduğuna göre dokuzda yedi de burası, dokuzda sekiz de burası olmuş olur. Aşağıdaki örneğe de bakalım çocuklar. Burada da yine ilk yapacağımız iş neydi? sıfır ile bir arasını kaç parçaya böldüğünü bulacaktık ve bunu paydaya yerleştireceğiz. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki buradaki bütün harflerimize denk gelen kesir sayılarımızın paydası on. Bunları yerleştiriyoruz çocuklar.
Evet, yerleştirdikten sonra evet, yerleştirdikten sonra şimdi payları yerleştireceğiz. Bunun için de kaç adım ilerlediklerine bakacaktık. Hemen bakıyoruz. K harfine kadar bir adım gitmiş. Demek ki bu kesrimiz onda bir. bir, iki, üç adım gitmiş L harfine kadar. Onda üç. bir, iki, üç, dört adım. Onda dört. Buradan devam edelim, daha kolay olsun. Onda dört burası olduğuna göre beş, altı, onda altı. İsterseniz yine de sayalım. Tam böyle iyi yerleşmiş olsun aklınıza. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adım gitmiş. Onda sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki burası da onda on. Burada küçük bir ayrıntı e, önümüze çıktı dikkat ederseniz. Çocuklar bakın, payı paydasına eşit kesirlerin hepsi bir bütünü ifade eder. Yani yine burada gördüğümüz gibi onda on gibi ya da e, üçte üç gibi veya dörtte dört gibi veya e, herhangi bir sayı yedide yedi. Yani yeter ki pay ile paydası birbirine eşit olsun. Buradan da bunu görmüş olduk. Evet çocuklar, kesir sayılarının sayı doğrusunda gösterilmesi konusunda sanırım bir sorununuzun kaldığını düşünmüyorum. Gayet de güzel. Örneklerimiz de bayağı bir çok oldu. Ee, anladığınızı umuyorum. Şimdi birim kesir konusuna geçeceğim çocuklar. Çocuklar, birim kesir konusuna geçtiğimiz zaman birim kesir ne demek önce ona bakacağız. Birim kesir, bakın adı üzerinde çocuklar. Bir, bakın orada bir ayrıntı var. Bir, yani payında bir olan tüm kesirlere birim kesir diyoruz. Yani bir bölü dokuz veyahut da işte e, sekizde bir, işte onda bir gibi ya da yirmide bir gibi. Yeter ki payında bir sayısını gör, görme, görmelisiniz. Eğer ki bir kesrin payında bir varsa bu kesir birim kesir demektir. Birim kesir ne demek? Birim kesir çocuklar bir kesrin bütün eş parçalarından sadece bir tanesi anlamına gelir. Bakın şurada dokuzda bir kesrimize bakalım. Bir bütünümüz var ve bu bütünümüzü, evet bu bütünümüzü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eş parçaya bölecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Eş parçaya böldükten sonra, evet şurada birazcık bir parçamız biraz kalın gibi durmuş ama o kadar önemli değil. dokuz eş parçaya böldükten sonra bunların her birine birim kesir denir işte çocuklar. Yani dokuz parçadan her biri birim kesirdir. Burada küçük bir püf noktası var. Bir kesrin paydasındaki sayı neyse o kadar birim kesir vardır. Bir kesirde, bir daha tekrar ediyorum. Bir kesirde e, paydadaki sayı kaç ise o kesrin o kadar birim kesri vardır. Örneğin çocuklar bakın burada paydada dokuz var. Dolayısıyla bu kesir sayısında dokuz tane birim kesir vardır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Az önce de söylediğim gibi birim kesir nedir? Birim kesir bir bütünün eş parçalarından bir tanesine birim kesir denir. Şimdi başka bir örnekle anlatacak olursak, şimdi şöyle tahtamı bir temizleyeyim çocuklar. Başka bir örnekle anlatacak olursak, örneğin size bir sayı verildi. Kesir sayısı verildi. Ne verilmiş olsun? Şöyle kalemin ucunu temizleyeyim. üç bölü sekiz ya da sekizde üç kesri verilmiş olsun. Bize desin ki bu kesrin birim kesrini gösterin. Evet, bunun birim kesrini gösterecek olursak sekizde birdir. Yine bir soru daha verelim hemen. yirmi birde altı olsun. Böyle bir kesir verildi de bu kesrin birim kesirleri ne olabilir derse yine hemen payına bir yerleştirmemiz yeterli oluyor. Şimdi çocuklar birim kesir konusu aslında çok basit. Yani yeter ki e, payın bir olduğunu görmeniz burada sizin için yeterli. Şimdi size bir de bir çokluğun birim kesir kadarını bulma konusunu anlatacağım. Burada da çocuklar bir çokluk ne demek? Önce ona bakacağız. Şimdi bize bir soru veriliyor. Soruda diyor ki on beş fındığımızın on beş fındığın on beş fındığın beşte bir kadarı kaç fındıktır? Şimdi çocuklar bakın burada bir birim kesiri görüyorsunuz değil mi? Burası birim kesir. Bir çokluk dediğimiz ifade işte burası. Bir çokluk dediğimiz on beş fındık. Şimdi bunu aynen benim çerçevelediğim gibi önce şeklini çizin. Yani on beş fındığımızı şöyle bir sanki e, dikdörtgenmiş gibi düşünün. Bunun tamamı on beş fındık. İşte bizden ne isteniyor çocuklar? Bu on beş fındığın, bu on beş fındığın beşte bir kadarını istiyor. Dolayısıyla biz şekil çizerken önce ne yapıyorduk çocuklar? beş parçaya ayırıyorduk. Hemen ayıralım. Evet, beş parçaya ayırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Benden istenen ne? İşte burası. Şimdi çocuklar başta yaptığım şey ne oldu burada? Bir bütünü, yani bir dikdörtgenimizi bütün olarak kabul ettik. Bir bütünü beş parçaya böldük değil mi? Evet, şimdi biz de işte o bütünün on beş olduğunu düşünüyoruz. Çokluk çünkü bir çokluğumuz dedik ya, bir çokluğumuzun birim kesir kadarını bulma. Şimdi bakın burada çokluğumuz on beş. Demek ki bizden ne diyor? on beşi işte bu kadar böl diyor. Paydadaki sayı kadar parçala. Paydadaki sayı kadar böl. on beşin içinde beş, üç kere, üç kere beş, on beş. Evet çocuklar, beş parçaya böldüğümüzde her bir parçası üçmüş. Demek ki bizden istenen birim kesir kadarı da, yani beşte biri de üçmüş çocuklar. Bunun örneklerini artırdığımızda daha iyi anlayacaksınız zaten. Burada önemli olan aynı şekilde şekili nasıl bölüyorsak bunu da bir şekil olarak düşünüp paydadaki kadar böleceğiz. O kadar kolay. Şimdi size birkaç tane örnek göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Bir çokluğun birim kesir kadarını bulma konusundaki örnekleri artıracak olursak, şimdi şöyle bir örnek yazıyorum. on sekiz kavunun altıda biri kaç kavun eder?
kavun eder? Şimdi çocuklar bakın az önce de anlattığım gibi on sekiz kavunu bir bütün olarak düşüneceğiz. E biz bir bütünün altıda birini bulurken ne yapıyorduk? Bütünü altı parçaya bölüyorduk. Dolayısıyla çocuklar hemen on sekizi altı parçaya bölelim. on sekizde altı üç kere, üç kere altı on sekiz, üç bulduk. Demek ki çocuklar bir bütünün altıda biri üçmüş. Bizden istenen de bir parçasıydı. Çocuklar geçen gün bir öğrencim bana çok güzel bir soru sordu sınıfta. Dedi ki öğretmenim hani veriyorsunuz ya dedi işte on sekiz kavunun altıda biri kaç eder gibi. Peki dedi kalanlı bir bölme olacak şekilde verilebilir mi dedi bu çokluk. Hani az önce de söylemiştik ya, örneğin otuz muzun, şuraya bir örnek yazayım burada daha kolay anlayacaksınız. otuz muzun altıda biri kaç muz eder? Şimdi soru şuydu. Öğretmenim otuz muz altıya tam olarak bölünebiliyor. Ama bize tam olarak bölünemeyen bir kesir sayısını verir mi? Hayır çocuklar, vermez. Çünkü kalanlı bölmelerin olduğu bir kesir sayısını şu anda biz görmüyoruz zaten. Dolayısıyla burada size verilen çokluk muhakkak buradaki paydadaki sayıya bölünebilir şekilde verilir. Yani size kalanlı bir bölmenin olacağı bir kesir sayısını vermez. Bunu burada hatırlatmış olayım. Yine çocuklar bir örneğim daha vardı. Bunu da yine sınıftaki bir öğrencimizden gelen bir soruyla yapılmıştı. Bunu da size yine bir farklı bir örnek daha göstereceğim çocuklar. Bir bütün çiziyorum ve bu bütünü önce yarım, sonra çeyrek, sonra daha fazla şekillere ayırıyorum.
Öğrencimizin sorduğu soru neydi biliyor musunuz çocuklar? Öğretmenim böyle bir parçalanmış şekil verildiğinde bunun benden çeyreğini istediğinde, çeyrek ne demekti çocuklar? Dörtte bir. Çeyreğini istediğinde ben nasıl bulacağım bunun diye bir soru sordum. Şimdi bu da gerçekten çok kolay bir soru çocuklar. Burada bilmeniz gereken işte bu çokluğun, öncelikle bu çokluğun kaç parçaya bölündüğünü bir bulalım. Bakalım şuraya bir nokta koyayım, başlangıcımız olmuş olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ha, demek ki çocuklar bize bir çokluğu on altı olarak vermiş. E şimdi on altının dörtte birini bulmayı az önce gördük zaten. Çok basit. Hemen on altıyı dörde bölerseniz on altıda dört, dört kere dört kere dört, on altı. Demek ki bu şeklin dört parçasından biri ya da soruyu şöyle sormuş ise çeyreği kaç? Çeyrek olarak sormuşsa bakın dört parçası bunun çeyreğine eşitmiş çocuklar. Bu da farklı bir soruydu. Buradan da anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Ya da soruyu isterseniz biraz daha bir netleştirmek için bir soru daha koyalım. Şimdi yine bir şeklimiz olsun. Bize bu şekli biraz farklı vermiş olsun. Ve desin ki bunun, bu şeklin dörtte birini ya da çeyreğini bulun desin. Şimdi bakalım kaç parçaya önce ne yapıyorduk? Kaç parçaya bölündüğünü buluyorduk. Hemen bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha demek ki sekizin dörtte birini bulacağız. Dolayısıyla sekiz bölü dört, sekizde dört, iki kere iki kere dört, sekiz. Demek ki dörtte biri sekiz ise bu şeklin çeyreği iki şekil eder diye söyleyebilirsiniz.